Sual tekrar soruyorlar. Hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefahet ve rezalet işlese başkasına zarar etmemek şartıyla bir şey denilmez. Acaba böyle midir? Yani hürriyet dediğin şey senin hayvani bir hürriyet midir ki her türlü ahlaksızlığı irtikap edecek? Özgürlük adına kimse de ona seslenmeyecek. Bu mudur hürriyet? El cevap. Öyleler hürriyeti değil, özgürlüğü değil, belki sefahet ve rezaletlerini ilan ile çocuk bahanesi gibi bir hezeyan ediyorlar. Yani güya özgürlüklerini, hürriyetlerini ön plana sürüyorlar. Ama asıl yaptıkları hadise nedir? Sefahet ve rezalet, her türlü ahlaksızlık, her türlü sapkın hareket. Bunları çocukça bir tavırla hürriyet gibi lanse ediyorlar. Zira nazenin hürriyet, hürriyet öyle nazenin nazlı bir çiçek gibidir ki, adab-ı şeriatla müteeddibe ve mütezeyyinedir. Şeriatın adabıyla tezyin edilmiş, süslenmiş bir hürriyet hürriyettir. Onun edebiyle edeplenmiş olan o hale özgürlük denir. Yoksa sefahet ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır. Şeytanın istibdadıdır. Şeytan onların tepesine binmiş, aklı hayale gelmedik ahlaksızlığı onlara yaptırıyor. Bunu hürriyet adına, hürriyet diye lanse ederek sahip çıkıyorlar. Özgürlük diye. Nefsi emmareye esir olmaktır. Hürriyet, umumi efradın zerrat-ı hürriyatının muhassalıdır. Yani tek bir kişinin hayvan gibi istediğini dilediği gibi yapması değil, şu cemiyeti teşkil eden zerreler bile varsa, o zerrelerin bile hukukunu gözeterek, onların bir nevi bileşkesi mahiyetinde, onların hulasası, özeti mahiyetinde, ortak paydası mahiyetindeki neticenin adıdır hürriyet. Hürriyetin şe'ni odur ki, nedir o hürriyet? Ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın. Yani adam şunu söyleyemez, benim nefsim benim değil mi, istediğimi yaparım. Hayır, yapamazsın. Senin hürriyetin benim hürriyetimin başladığı yerde biter. Yani şimdi adam sizin yanınızda otobüste sigara içip sen benim hürriyetime ne karışıyorsun demesi gibi. İyi de senin dumanın beni zehirliyor. Yani bu senin nasıl bir hürriyetin oluyor ki? Senin hürriyetin benim hürriyetimi kısıtlıyor. Senin ne kadar hürriyetin varsa benim de o kadar hürriyetim var. Dolayısıyla hürriyetin özelliği nedir? Şe'ni, tanımı nedir? Ne nefsine zararı dokunsun, ne gayra zararı dokunsun.
Yani nefis benim değil mi, bu beden benim değil mi diyorlar ya şimdi. İstediğim gibi hareket ederim, edemezsin. Bunun adı hürriyet değildir. Bunun adı ne dedi? Hayvanlıktır. Olsa olsa şeytanın istibdadıdır. Nefsi emmareye esir olmaktan ibarettir. Sen bunların adına hürriyet deme. Hürriyetin şe'ni budur. Ala enne kemalel hürriyeti en la yetefer'ane. Hürriyet dediğin o şeydir ki insan Firavun gibi olmasın. Hürriyet diye ortaya çıkıp hürriyetin kemali Firavun gibi olmamaktır. Firavun ne yapıyordu? Nefsinin her istediği şeyi yapıyordu. Çünkü onu engelleyecek hiç kimse yoktu. Bunun adı hürriyet değildir. Ve en la yestehziye bi hürriyeti gayrihi. Başkasının hürriyetini de istihza etmemek, hafife almamak, onların özgürlükleriyle alay etmemektir. Hani siz kim oluyorsunuz? Manasına, havasına girmeyen bir hürriyettir. İnnel murada hakkun, asıl murat haktır. Lakinnel mücahedete leyset fi sebiliha. Ama bakıldığında hürriyet diye ortaya çıkan insanların mücahedeleri haddizatına o yolda gibi gözüküyorlar ama o yoldaki bir mücadele değil. Şimdi buna da bir haşiye koymuş üstadımız. Acele etme diyor. Yani Mizan Ceridesi'nin sahibi Murat haklıdır. Tanin muharriri Hüseyin Cahit yanlış ve hata diyor. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerine yönelik böyle bu münazaratın dipnotlarında latifeleri var. Bir kısım telmihat, kinaiyat. Yani bir hakikat beyan ederken demin mesela bizim okuduğumuz Arapça metinde şimdi ne anladık biz? Dedik ki hürriyetin kemali firavunlaşmamaktır ve başkasının hürriyetiyle alay etmemektir. Buradaki murat böyle bir düşünce, böyle bir niyet, irade haktır, doğrudur. Ama zahir manada hürriyet diye ortaya çıkan insanların yaptığı cihat haddi zatına gayret bu yoldaki bir gayret değildir. Şimdi buradaki murat ve murat ennel murada hakkun derken Osmanlı döneminde özellikle bu İttihat ve Terakki zamanında bir bu Mizan Ceridesi'nin Mizancı Murat diye meşhur olmuş adam. Murad'ın bir duruşu var, bir fikir boyutunda açıklayacağım biraz sonra. Bir de Hüseyin Cahit'in o dönemde medyada tartışan iki isim bunlar. İkisi de gazete sahibi, ikisi de yazar. İkisinin de fikirleri farklı farklı. Burada diyor ki üstadımız acele etme. Yani Mizan Ceridesi'nin sahibi Murat haklıdır. Tanin muharriri Hüseyin Cahit yanlış ve hata diyor. Metinde de ne diyordu? Ennel murade hakkun diyordu. Murat haklıdır diyordu.
Lakinnel mücahedete, yani Hüseyin Cahit'in ismine mücahede uyuşmuyor mu? Bir şey yani muradif kelimeler. O diyor yanlış yolda diyor. Doğru bir yolda gitmiyor diyor. Onun gittiği yol gibi değil diyor tablo. Halbuki bu arada Tanin diye o dönemde bir gazete var. Şimdiki bizim bu dönemdeki işte Sözcü gibi, Cumhuriyet gibi gazeteler. İttihat ve Terakki'nin naşir efkarı olan gazeteler o dönemde. Nasıl şimdi medyada <laughs> grup grup medyalar var. Sağ tarafı tutan, sol tarafı tutan medyalar. Bu Tanin muharriri Hüseyin Cahit hep olumsuz yazılar yazan, Abdülhamit Han'ın aleyhinde yazılar neşreden ve sürekli İttihat ve Terakki tarafını tutan bir gazeteci. Bu Murat ise Şehzadebaşı Camisi'nin, pardon, Şehzadebaşı'nda eski minibüs duraklarının olduğu yerde önceden bir sinemalar vardı. Şimdi tahmin ediyorum orayı bir iş merkezi falan yaptılar herhalde. Vaktiyle orası da tiyatroymuş. Bu 31 Mart hadisesinden sonra ortalık karıştığında bu Mizan gazetesinin sahibi olan Murat Efendi orada bir konuşma yapıyor. Bu adamın evveliyatı başlangıçta İttihat ve Terakkicilerle beraber hatta bir dönem başkanlıklarını yapmış. Ama bir müddet sonra onların gidişatını görünce bu da onlara muhalif olmuş ve şiddetli muhalefet ediyor. Ve oradaki Şehzadebaşı'ndaki tiyatroda, daha sonra sinema oldu, şimdi iş merkezi olan yerde bir konuşma yapıyor. O konuşma esnasında İttihat ve Terakki çok ağır yüklenmiş. Bediüzzaman Hazretleri de o konferansı izleyenler arasında çok ağır bir değerlendirme yapınca bu Mizancı Murat bir anda salon karışmış. Öyle ki iş artık böyle karşılıklı adam öldürme boyutuna gelmiş. Bediüzzaman Hazretleri orada sahneye çıkıyor ve bir güzel bir konuşma yaparak insanları sakinleştiriyor. Hem hürriyeti istiyorsunuz diyor, hem hürriyetin gerekli olan usullerine dikkat etmiyorsunuz. Madem hürriyeti istiyorsanız sen niye hakaret ediyorsun? Bir. Siz niye fikirlerine saygı göstermiyorsunuz? İki, onlara uygun bir şekilde bir hitapta bulunup oradaki ortamı sakinleştirmiş. Ona işaret yapıyor üstadımız, diyor ki acele etme, Mizan Ceridesi'nin sahibi Murat haklıdır. Çünkü Mizancı Murat'ın o günkü şartlar altında söylediği hürriyete yönelik yaptığı tanımlamalar doğru ve İttihat ve Terakki'nin de istibdat manasına yaptığı uygulamalar var. Onları tenkit etmiş orada. Tanin muharriri Hüseyin Cahit ise yanlış ve hata eder diyor. Evet, bundan sonra konu biraz uzun gidecek. Burada keselim inşallah. Demek oluyor ki Hazreti Üstad bu okuduğumuz bölümde de Özellikle içinde bulunduğumuz tabloyu tanımlarken Uhuvvet-i İslamiye cihetiyle hasıl olacak olan o ittihadın bizim en önemli nokta istinadımız ve nokta istimdadımız olduğunu, bir zaruretin, incizabın, temayül ve tecarübün arkasından tecavüp ve tevatürle hasıl olan bir süreç. Yani kademe kademe şifreler manasında yaptığı bir işaretle nasıl bir gelişmeyle karşılaşacağımızı söylüyor. Ümit ederim inşallah bugüne kadar gördüğüm bu tabloların bir benzerini de Cenab-ı Hak hayırlısıyla kemale erdirir. O nihayetsiz güzelliklerde görmeyi, o aydınlıklarla bütün İslam dünyasının kucaklaşmasını Rabbim bizlere nasibi müyesser eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha ve salavat.